Merhabalar hanımlar, Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok farklı, bambaşka bir model çıkarttım. İlk defa göreceğiniz bir model oldu hanımlar. İstek üzerine bir model bugün çıkarttım. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinizden desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Modelimizin yapılışına da geçelim. İp numaramızla başlayalım. Altın Başak 142 numara ip numaramız. Yine her zamanki gibi ipime çok az kum boncuğumu dizdim hanımlar. Bugün böyle yeşil kum boncuk kullandım. Normal kum boncuktan bir tık daha küçük bu yeşil boncuk. Ama modelde de çok güzel durdu, yakıştı. Siz istediğiniz renklerle de yapabilirsiniz. Şöyle de göstereyim. Serum halka kullandım arkadaşlar. Serum halkada en küçük boy. Şöyle gördüğünüz gibi serum halkamızda en küçük boy. Bunu kullandım. Şöyle kum boncuğumu da göstereyim. 12 dizi halinde satılan kum boncuklardan alıp modelimizi başlıyoruz. Şöyle kenara alalım. Tığım 21 numara. Hemen yazmamın numarasından vereyim hanımlar. İpimle birebir aynı olan Reyyan markası 003 taş diye geçiyor hanımlar. Birebir uyumludur. Hemen modelime de geçeyim. Yazmadan ayrı yapılan yine çok farklı bir model çıkarttım. Gördüğünüz gibi şöyle şu şekilde modelimiz hanımlar. Üzerine de ayrıyetten zincir çekeceğim. Tabi videonun sonunda onu da göstereceğim sizlere. Şöyle yine farklı. Işıkta bugün biraz problem yaşıyorum hanımlar. Tam rengi çıkmıyor ama çok güzel yakıştı. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunu ister yazma kenarına, ister bileklik olarak da kullanabilirsiniz hanımlar. Şu şekilde bileklik olarak da tabi üzerine zincir çekeceğiz. Biraz önce belirttiğim gibi bazıları ayak bileğine halhal olarak da kullanılabilir. Gerçekten farklı yönlerde de rahatlıkla kullanabilirsiniz hanımlar. Hemen yapılışına geçelim. İlk baştan yapılışını sizlere göstereceğim. Biraz sizlere karışık gibi gelmiş olabilir ama en başından gösterirsem rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen şöyle halkamı alıyorum.
İlk başta ilmeğimizi yapıyoruz tabii ki. Hemen halkamı aldım. Halkamın içinden girdim. 1 2 3 4 tane sık iğne yaptım. 4 tane sık iğne. Şimdi buraya 8 tane boncuğumu alıyorum. Şöyle boncuğumu kapattım. Tekrar serum halkanın içinden girdim. Tekrar buraya sabitledim hanımlar. Şimdi kafanız karışmasın. İlk başlangıç kısmımız bu şekilde. Daha sonra ben modelimden devam edeceğim. Tekrar sizlere şöyle hemen tekrar söküp karışıklık olmadan şurada anlatımını yapacağım hanımlar. Hemen şöyle bir zincirimizi çektik. En başından tekrar anlatıyor gibi. Şimdi şöyle içine 2 3 4 sık iğne yaptık. Buraya 8 tane boncuğumu 8 tane boncuğumu aldım. Boncuklarımı sabitledim. Serum halkanın içinden 1 2 sık iğne kapattım. Yine 8 tane boncuğumu alıyorum. 8 boncuk aldım. Sabitledim. Tekrar halkanın içinden 1 2 sık iğne yaparak tekrar kapattım ve tekrar 8 boncuk, tekrar 8 boncuğumu aldım, kapattım. Serum halkanın içinden 1 2 tane sık iğne yaptım, kapattım. Yaparken dönebiliyor hanımlar. O yüzden dikkat etmek lazım. Şimdi buraya 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyorum.
Tersini çeviriyorum. Hemen ortalayıp 4 bir tarafta, 4 de bir tarafta kalacak şekilde boncuklarımız ortadan girdim, kapattım. 1 2 3 zincir, 1 doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Buraya 3 tane boncuğumu alıyorum. Boncuğumu sabitledim. Üçgen şekilde yapmış olduğum trabzan hemen dibinden 1 2 3 3 sık iğne yaptım. Dibine tekrar kapatıyorum. 3 zincir, bir doladım. Yine aynı dibinden girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Buraya tekrar 3 boncuğumu aldım. Boncuklarımı sabitledim. Trabzan altından 1 2 3 tane sıkı iğne, dibine tekrar bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Yine 3 zincir, bir doladım. Aynı yerden girdim. 3 defa da trabzanımı oluşturdum. Boncuk al, 3 tane boncuklarımı aldım. Yine trabzan altından 1 2 3, dibine de kapatıyorum. 4. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane trabzan yaptım hanımlar. Şimdi şöyle yaptıktan sonra daha sonra 1 2 3 4 5 zincir, hemen ortadaki boncuğumun ortasından tekrar buraya sabitledim. Şuradaki boncuğumuz böyle tek kalacak hanımlar. Üzerinden zincir gideceğimiz için hepsi aynı yerde olması gerekiyor. Şimdi ortadaki boncuklu kısma geçtikten sonra buraya bir zincir çekiyorum hanımlar. Siz isterseniz iki zincir de çekebilirsiniz. Biraz daha aralık vermek istiyorsanız eğer, ya da bu şekilde yapmak istiyorsanız da bir zincirle devam edebilirsiniz. Şimdi bir zincir çektikten sonra şöyle tersini çeviriyorum. Tersini çevirdikten sonra serum halkayı alıyorum. Ondan sonra serum halkanın içine tekrar 1 2 3 4 sıkı iğne, 8 tane boncuk alacağım.
Yine 8 boncuğumu aldım. Hemen yine serum halkanın içinden kapatıyorum. Şu şekilde şu tarafta olacak hanımlar. Şu boşta kalan boncuklarımız da aynı yöne bakacak. Buradakiler de aynı yöne bakacak yani. Bazen dediğim gibi örerken sağlı sollu dönme de yapabiliyor. Buna çok dikkat edin. Şimdi kapattım. Yana bir sık iğne daha yapalım. 8 boncuk daha aldım. Sabitledim. Tekrar serum halkanın içinden girdim. 1 2 sık iğne. Yine burada 3 4 5 6 7 8 tane boncuğumu alıyorum. 1 2 sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Sıkı bir şekilde 8 zincirimi çektim. Tersini çeviriyorum. Hemen boncuklarımın ortasından sabitledim. 1 2 3 zincir, 1 doladım. Yine aynı işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi aynı yönde, şöyle hepsi aynı yönde olmak zorundalar. Buraya da 3 tane boncuğumu aldım. Trabzan altından kapatıyorum. Devamında 2 3. Hemen ben tamamlayıp dönüş yapacağım. Ben burayı da tamamladım hanımlar. Gördüğünüz gibi şöyle aynı yönde olacaklar. Hemen üst kısmını da göstereceğim sizlere. Burada da bir zincir, yine serum halka koyup aynı işlemi yapıp devam ediyoruz. Burada hemen şöyle keselim. Üst kısmına geçelim. Buradaki zincir sayısını da şöyle ilmeğimizi hemen alıyoruz. İlmeğimi aldım. Burada da hemen boncuklarımın ortasından girdim. 4 bir tarafta, 4 de bir tarafta kalacak şekilde boncukladım. Boncuklarımı ortaladım hanımlar. Daha sonra ne kadar zincir gerekiyorsa gergin olmayacak bir şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekelim bakalım şimdi. Biraz ara mesafesi olduğu için hanımlar ilk defa şu anda sizlerin karşısında zincir sayısını kendim belirliyorum. Biraz gergin oldu.
Tekrar 1 2 zincir daha çekelim. Ortalayalım. Kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir. Tekrar boncuklarımı ortaladım. Kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir. Yine boncuğumun ortasından girdim, kapattım. Zincir sayısı değişebiliyor hanımlar. Şimdi ben 13 zincire çıkarttım. İlk başta yaptığımızda 12 zincirle başladık hanımlar. Gerginlik olduğunu hissettiğiniz an tekrar yol yakınken zincir sayısını söküp tek sayı halinde devam edebilirsiniz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yani hep sayısı aynı olsun. Daha düzgün durması için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincir. Yine boncuklarımı ortalıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincir. Yine diğer boncuklarımın ortasından kapatıyorum. Bu şekilde modelimizi tamamlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi üst kısmındaki zincirde gidince daha güzel oldu modelimiz. Şöyle farklı, değişik bir model oldu. Yani şöyle tersini çevirelim ki şöyle gördüğünüz gibi yine çok güzel farklı bir model daha tasarlamış olduk hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Tabi üst kısmını zincirine gittikten sonra da ütüleyip o şekilde tülbentinize dikebilirsiniz. Benden tavsiye hanımlar, bu şekilde yaparken tam dört kenar işlemeyin.
Bir yarım kenar kadar ya da çeyrek kenar kadar daha fazladan yapın ki çünkü köşe kısımlarını dikerken gerginlik olabiliyor. O yüzden eksik yapmayın. Yani tam 4 kenar yapmayın. 4 çeyrek ya da 4,5 kenar yapıp modelinizi tamamlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bugünkü modelimiz bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Bugün gerçekten ekranda bir bulanıklık oldu hanımlar. Tam rengini yakalayamadım ama umarım sizler de beğenmişsinizdir. Renk olarak gerçekten çok güzel, çok uyumlu oldu. Ekranda haliyle soluk çıkabiliyor. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.